Oho oğlum hoş geldin.
Tatile karşını sen.
Ya şeyi ver.
Ne?
Kazandığının yarısını ver oğlum.
Kazandığını ya.
Kazandığının yarısını ver.
Yarın öbür gün banyoya gitsen diyeceksin banyo parasını da ver.
<laughs> Öyledir oğlum. Sen dün çamaşır makinesi kullandın.
He?
Ver. Banyoya gittin mi?
Yok, gitmedim.
Yemek yedin mi?
Yemedim. Dışarıda yedim.
He?
Dışarıda yedim.
Kıyafet ütüledin mi?
Ütülemedim. Kuru temizlemede ütüledim.
O zaman yatma parası da veriyorsun. Hı, şimdi. Oğlum sen bugün yemek yedin mi?
Yok vallahi yemedim.
Yedin.
Yemedim ki.
Yedin oğlum kalk.
Vallahi yemedim.
Kalk. Para ver. Para.
Tam deftere yazalım sonra yazalım.
Para para.
Yok şu an yok.
Sen banyo yaptın mı?
Yok.
Kıyafet ütüledin mi?
Yok.
O zaman sadece yatma parası veriyorsun dört yüz milyon.
Tamam deftere sonra hesaplaşırız.
dört yüz. Şimdi
Yok ha para yok. Zamanı şeyim yok.
para yoksa çık bu evi terk et. Çık. Çık çık çık.
Tamam sonra hesaplaşırım ben. Sen deftere yazak.
Yarın iki katı alırım.
Tamam. Faiz.
Yarın iki katı alırım.
Faiz haramdır.
Yarınki hakkınla beraber iki kat, tamam.
Tamam.
Bedava bir şey mi var oğlum?